Hepinize merhaba değerli takipçilerimiz, Cepmarket YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iPhone 7 ekranı inceleyeceğiz. iPhone 7 ekranı orijinal mi, yan sanayi mi nasıl anlarız ve ekranın içinde hangi katmanlar var? Şimdi size değerli teknisyen arkadaşımız Volkan Bey anlatacak. Buyurun Volkan Bey.
Merhaba. Önce yan sanayi ekranla başlayalım.
Evet.
Bir yan sanayi ekranımız var. Bir tane de orijinal ekranımız var. Önce yan sanayiyle başlayacağız dedik. Orijinal ekranı şöyle bir kenara alalım. Şimdi ekranımız iki flex'ten oluşuyor.
Biraz daha aşağı alalım Volkan Bey. Evet.
Böyle mi? İki tane flex'ten oluşuyor ekranımız. Bir tanesi ekran ve dokunmatiğin flex'i, biri de home tuşunun flex'i. Bu küçük olan home tuşunun flex'idir.
Evet.
Home tuşu da ayrıca ben bir home tuşu çıkarmıştım. Home tuşumuz da budur.
Bu iPhone 7 Home tuşu. Onu biraz yaklaştıralım, görsün herkes.
Evet.
iPhone 7 Home tuşu bu orijinal midir?
Orijinal, evet.
Evet, zaten üzerinde Apple logosu var.
Apple logosu var.
Onu biraz daha yaklaşalım iyice. Herkes görsün. Evet.
Şimdi ekranımızın katmanlarını inceleyeceğiz demiştik değil mi abi? Ekranın içini bir açalım önce.
Evet. Şu en üstte solda bir tane dikdörtgen parça var. O nedir?
Bu mu?
Evet.
Bu abi ekrana bastırdığımız zaman, sert bastırdığımızda bir menü daha açıyor ya.
Evet.
Bu onun çipi.
Dokunmatik entegresi mi oluyor yani?
Yok, dokunmatik entegresi değil. Dokunmatik entegresi burada.
Evet.
6 ve 6 Plus'larda anakartın üstündeydi.
Evet.
Çok fazla hata oluşmuştu biliyorsun. Çok geliyor bize arıza.
Evet, dokunmatik entegresi oldukça geliyor bize.
6S'ten sonra, 6S Plus'tan sonra ekranın üstüne koymaya başladılar entegreyi. Herhangi bir arıza geçtiğinde ekran komple değişiyor.
Evet, yani iPhone 6 ve 6 Plus'ta yoğun bir şekilde dokunmatik entegresi arızası geliyor. Bunu ekrana monte ederek bu arızaya son verdiler. Doğru mudur?
Evet.
Evet, güzel bir çalışma.
Ben çok fazla rastlamadım. 7, 7 Plus, 6S, 6S Plus'larda dokunmatik entegresi sorununa.
Hı hı.
Bunu çözmüşler yani. Bu şekilde çözmüşler.
Şimdi metali açıyoruz değil mi?
Evet, biz bunu zaten daha önce açmıştık. Kolay çıktı o yüzden.
Şöyle yatalım isterseniz. Şöyle şu tarafa. Hı, evet.
Şu an görüyorum.
Biraz daha ileri alıyoruz. Evet. En üstteki metal ne işe yarıyor mesela?
Şimdi ben bunu komple çıkartayım, daha rahat anlatalım.
Ondan başlayalım. Evet.
Şimdi bu küçük film home tuşunun filmi demiştik. Hatırlıyorsak.
Evet.
Bu flex buraya monte ediliyor. Hemen.
Bu home tuşu flexi.
Evet.
Yani tamamen bir ayrı bir parça yapmışlar.
Home tuşunun çalışması.
Ayrıyeten de bu dedik ya touch.
Evet, ekrana çift bastığımızda ya da sert bastığımızda.
Çift bastığımızda entegre bunun üstünde.
Evet. Hemen altında ne var?
Hemen altta ekranın mesela burada ışık veren ledlerimiz var.
Ekran ışığı oradan mı geliyor?
Tabii bu
Ona yaklaşalım Volkan ustamız.
ledler yanıyor ve ekranın ışığı dağıtıyor.
Evet. Aynı ışıklı led gibi konmuş oraya. Evet.
Evet. iPhone X'ten sonra bu sistemi değiştirdiler. X'e kadarki sistem buydu. Bu ledler yanıyor. Burada yine katmanlar var. Bu katmanlar sayesinde şöyle göstereyim onu da. Yani bir 4-5 parça katman sayesinde.
Onlar böyle şeffaf asetat gibi. Onlar ne işe yarıyor mesela?
Mesela bu ışık buradan süzülüyor ya.
Evet.
Bunu ekrana dağıtıyor.
Ha, anladım. Evet. Yani ekranın tamamen aydınlanması için bir şey gibi, süzgeç gibi.
Evet. Ya bunları çıkartırsak ekran karanlık kalıyor, öyle söyleyeyim.
Ya da sadece üstte ışık olur, doğru mu?
Tabii yani şurada ekranın bu kısmında sadece ışık süzmeleri oluşur. Ekrana çok karanlık bir aydınlatma verir. Yani bu parçalar olmadan ışık süzmesi yapılamıyor.
Evet.
Burada birkaç katman daha var. Bunlar biraz zor çıkıyor ama şöyle açıp gösterelim.
Evet, metal folyo gibi.
Evet. Bak ledler de burada kalıyor zaten bunun üstünde gördüğünüz gibi.
Evet. Sökelim komple, olmazsa herkes görsün.
Böyle sökelim mi?
İnceleyelim. Bir tane ekranımız gitsin, sorun değil.
Evet. Şu şekilde çıkarmış olduk. Bunda burada bağlantı noktası var. Evet.
En alttaki ayna olan ne işe yarıyor?
Burada LCD'nin kendisi var.
Evet. Yani toplam kaç parça olmuş oldu ekranımız? Ya da bunun altında var mı bir katman daha?
Yani en ön, tabii bu ekranın altında bir katmanda dokunmatik olan kısım var. Böyle cam. Onun önünde polarize var. Onun önünde de cam ve çıta var. Yani ekran bayağı bir, evet.
Evet, yani neredeyse bir 8-10 parça var. Evet, bu tabi yan sanayi ekrandı.
Şimdi biz orijinal ekranı gösterelim.
Ekran orijinal mi yan sanayi mi en rahat nasıl anlanır?
Şimdi bunu bir şöyle bir
Yani müşteriler, insanlar, son kullanıcı, tüketici bunu nasıl anlayabilir?
hemen göstereceğim. Şurada bir
Bunun hakkında bir bilgi verirseniz iyi olur.
parça göstermem gerekiyor burada. Şimdi şu an görüyor mu kameramız?
Evet, şu anda hatta biraz da zoom yapalım. Evet.
Bu dokunmatik entegresi orijinal.
İyi valla Volkan oradayım. Sen ne yapıyorsun?
Evet.
Dokunmatik entegresi orijinalde ince ve kalın bir parçadır. Yan sanayide gördüğünüz gibi daha kalın ve
Onları şöyle bir yan yana getirelim.
tamam.
Hatta şöyle. Bu orijinal ekran, doğru mu?
Evet, orijinal ve yan sanayi arasındaki fark.
Onu da yana getirelim. Şöyle yan yana. Evet, yan sanayi metal.
Evet. Hatta şöyle de gösterebilirsin.
Şu yan sanayi metal var.
Şurayı görebiliyor musun? Görebiliyor muyuz?
Orayı ben bir zoom yapayım.
Yani şurayı bakın, buradan bakıldığı zaman, hatta ben şunu sökeyim, sökebilirsin abi.
Şöyle alayım. Yok, şuradan alabiliriz şöyle. Evet.
Burada bir boşluk var.
Evet.
Bu kapak çıkıyor buradan normalde. Şu an çıkartamayacağım ama.
Yan sanayi ekrana çıkıyor.
Evet. Bunda bakalım, o boşluk yok mesela.
Şöyle alayım onu. Ha, evet. Buradan anlayabiliyoruz. Evet, en belirgin özelliklerinden bir tanesi. Bir de Apple logosu olması, doğru mu?
Evet. Yani bunu belki şu an videoda göremeyebiliriz ama şurada bir Apple logosu oluyor camın üstünde.
Biraz daha aşağı inelim onu. Tam olarak nerede?
Şurada, yani göremeyeceğiz zaten. Ben gözle bile zor görüyorum. Ama bunu flex'in üstünden gösterebiliriz.
Şurada değil mi? Yine gösterelim biz cımbızla.
Flex'le gösterelim. Oradan değil de. Bu orijinal ekranımız. Flex'in üstünde Apple logosu var görüldüğü gibi.
Evet, şu logo. Orijinalde muhakkak logo oluyor, doğru mudur?
Evet, yan sanayiye bakalım. Yan sanayide öyle bir logo yok.
Yan sanayide yok. Evet. Peki bu iPhone 7'lerde yan sanayi ile orijinal ekran arasında ne gibi fark oluyor?
Bir kere bir görüntü kalite farkı kesinlikle oluyor.
Evet, yan sanayi biraz daha sarımtırak oluyor, doğru mu?
Tabii sarımtırak oluyor. Ondan sonra biraz daha ışık parlak gözükse de ekran nasıl diyeyim, renkleri çok düşük oluyor. Mesela bunu kırmızılar da turuncular da anlayabiliyoruz.
Evet.
O tabii ki bir kere dokunmatiği kesinlikle yan sanayi ekranla orijinal ekran arasında çok fazla fark oluşuyor.
Menüdeki renklerde, evet. Yani tepkime hızı fark ediyor, değil mi?
Tabii ki. Yani çok çok daha rahat kullanabilirsiniz orijinal ekranda. Yan sanayide bazen basmamazlık, atlama, bu tip hatalar yapabiliyor.
O zaman iPhone 7'lerde de iç ekran sağlamsa, sadece dış camda çatlama varsa cam değişimi tavsiye ediyoruz. Sizlerin de iPhone 7 ekranlarınızda kırılma söz konusu olursa mağazamıza bekliyoruz. Herkese kırıksız günler diliyoruz.